Küçüklüğünden beri bu çocuğun kazmaya karşı büyük bir tutkusu vardı ama yaşlı adam onu sürekli durdururdu. Steve otuz yaşına gelmesine rağmen bu takıntısı hiç bitmedi. Bu yüzden cesaretini topladı ve tekrar yaşlı adamın yanına gitti. Steve onun yaşlılığından faydalanarak onu kandırdı ve gizlice eski bir mağaraya kazı yapmak için girdi. Kazı yaparken eli yanlışlıkla kayaların arasına kaydı ve parlak mavi bir kristal buldu. Steve bu kristalin ne olduğu hakkında hiçbir fikre sahip değildi. Kristali kürenin orb üzerine koyduğunda parlak bir ışık parladı ve önünde gizemli bir kapı açıldı. Meraklı Steve hemen içeri yürüdü ve kendini bir video oyununa benzeyen bir dünyada buldu. Bu yeni dünyada Steve elleriyle her şeyi inşa edebiliyordu. Sadece bir jestle evler beliriyordu. Yalnızlıktan kurtulmak için kendisine bir arkadaş olarak bir köpek yaptı. Steve ne zaman sıkılsa köpeğiyle oynuyor, geri kalan zamanını ise devasa kaleler inşa ederek geçiriyordu. Ama bir gün köpeği yanlışlıkla büyülü bir kapıdan içeri girdi. Steve sonunun domuzların dünyasında biteceğini bilmeden peşinden koştu. Oradaki kral Steve'in elindeki kristali gördü ve onun dünyaya saldırmak için kullanılabileceğini düşündü. Kral derhal Steve'i tutukladı ve hapse attı. Ancak Steve'in köpeği gizlice hapishane anahtarlarını çaldı ve kaçmalarına yardım etti. Steve kristali köpeğine verdi ve onu saklamasını söyledi. Köpek efendisine itaat etti. Dünyaya geri döndü ve kristali güvenli bir yere sakladı. Kristal ve küre birbirinden ayrılır ayrılmaz o dünyaya açılan tüm büyülü kapılar sonsuza dek kapandı ve köpek efendisi Steve'den temelli ayrıldı. Yıllar sonra Roy adında bir çocuk o parlayan kristali buldu. Kristali kürenin üzerine koyar koymaz kristal onu kendine çekmeye başladı ve onu bir mağaraya götürdü. Mağaranın içinde Roy mavi bir kapının açıldığını gördü ve kristal onu kapıya doğru sürüklüyordu. Kız kardeşi geldi ve kristali yok etmesi için ona bağırdı. Ama Roy bir şey anlayamadan kapı onu içine çekti.